Yani ben Kadıköy'de Trabzonspor'u yenerim. Rakiplerim puan kaybedebilir. Önemli Beşiktaş ve Galatasaray'la oynuyorlar önündeki rakipler. Arkasından Alanya ve Konya maçlarım var. Bu ne demek? Ben bu seriyi alırsam ikinci sıraya hop gelir otururum oraya. Şimdi ikinci sıraya oturmuş bir Fenerbahçe'de bu sezonun ne yaparsanız yapın en azından İsmail Kartal zaten şöyle bir çıkar.
Tabii.
Der ki ikinci yaptığım takımı kardeşim Şampiyonlar Ligi'ne götürüyorum. Ya bununla övünür ki bu Ali Koç'un da biraz elini rahatlatır. Zaten kim ne yaparsa yapsın Fener ikinci de olsa, üçüncü de dördüncü olsa işte Löw mü gelecek, başkası mı gelecek? İlla ki zaten bir hoca gelecek. Yani bunu bilen de bir teknik adam var Fenerbahçe'nin başında. Bunu da sorun etmiyor.
Senin ikincilik favorin kim?
Saygı duymak lazım. Fenerbahçe.
Benim Beşiktaş.
Benim de Beşiktaş.
Yani ben eğer şu bahsettiğim maçlardan Fenerbahçe böyle bir avantajı yakalamışken buradan iyi bir çıkış yaparsa, yani Trabzonspor'u yenip Alanya ve Konya üçgenini üçünden 9 puan alırsa rakiplerinin puan kaybedeceğini düşünüyorum ve orada ikinci sıraya oturur Fenerbahçe. Zaten ondan sonra 6-7 tane maç kalıyor. Yani biraz Fenerbahçe'nin fikstür avantajı daha iyi gibi geliyor bana. Ama tabii bunu da şunu da söyleyeyim ya, bu oyunla olmaz bu iş yani. Bu oyun ikinciliğe de yetmez. Yani her zaman Altay'ın şeyini,
Beşiktaş'ın oyunu ikinciliğe yeter mi? İşte evet.
Yeter.
ya Beşiktaş iyi bir kadro. <laughs> Gerçekten ne o, başından beri aynı şeyi söylüyorum. Bu ligin en iyi kadrosu. Bana göre Trabzonspor'dan da iyi bir kadrosu var. Çok iyi.
Bence şu an Trabzonspor.
Çok iyi. Ya baktığın zaman
Vitor'la Edgar'ın gidişine rağmen.
yani bana göre ligin en iyi kadrosu Beşiktaş. Ama burada Beşiktaş yönetim bir hata yaptı. Yani Sergen Yalçın'la daha erken bir veda olup o arada kaybettiği maç serisini biraz daha öne çekip bir hamle yapsaydı, bir değişikliğe gitseydi bugün Beşiktaş belki ilk üçte olurdu. Ya Trabzonspor'la şampiyonluk için mücadele ederdi ya da lider olurdu. Onu açık açık söyleyeyim. Yani Beşiktaş'ın o arada kaybettiği bir şey oldu. Yani koptu. 22 tane puan kaybetmiş. 22 puan kaybetmiş Sergen Yalçın'la. Ya bunun 10 tanesi 12 tanesini alsa zaten şu an kafa kafayalar yani. Böyle bir durum yaşadı Beşiktaş. Yoksa bakıldığı zaman Beşiktaş'ın şu anki kadrosu, yıldızları, ya burada biz konuşmadık mı kaç defa? Kimde var bu kadar Şampiyonlar Ligi için transferler yapıldı?
Ha, çok eleştirilen Batshuayi'nin istatistiklerine bakıyorum. Ligde skora en çok katkı yapmış 4.
Evet.
oyuncu.
Düzeldi ama Batshuayi öyle diyorsun. Yani düzeldi, biraz kendine geldi.
Yani Nwakaeme, Edin Visca, Bozok, Umut Bozok.
Evet.
İlk 3, dördüncü de Batshuayi. 18, 18, 17, 16. Gole tesir. Yani Nwakaeme 18, Batshuayi 16.
Hani bu adam niye bu kadar eleştiriliyor ben anlamadım. Yani tamam belki ya abi Aboubakar çıtayı çok yükseltti.
Ya bu şeyden dolayı, Aboubakar'dan dolayı yani. Tamam ondan dolayı yani.
Aboubakar çıtayı çok yükseltti. Bir dakika abi, adam 6 milyon euro kazanıyor şu an yılda. Aboubakar dediğimiz adam şu an 6 milyon euro kazanıyor.
Ya biraz ama
Beşiktaş'a ne verir? Sakatlığı nükseder
ya biraz
Ha yani
dediğimiz adam, evet.
yani Batshuayi bana göre şu an gollerini atmaya başladı. Biraz adam oyuncu yani duygusal bir oyuncuymuş.
11 gol 5 asist daha ne yapsın?
Fazla kırılgan bir yapısı var. Etkileniyor her şeyden. Yani özel birebir çok konuşma yapmışlar kendisiyle son haftalarda. Biraz da tabii kalacak mı gidecek mi bu tartışmalar sonuçta medyaya yansıyan haberler var. Demek ki bunlardan fazlasıyla yani etkilenmiş. Beşiktaş'ın bana göre de bu maçtaki bu akşamki en büyük şeyi Josef'le Vida'nın olmaması.
Doğru.
Yani Josef baktığımız zaman Beşiktaş'ın en istikrarlı isimlerinden bir tanesi, en çok koşan isimlerinden bir tanesi.
Evet.
Vida'da da tecrübesi var. Adam hem skora da katkı yapıyor. Her ne kadar sözleşmeyi imzalamayı daha kabul etmese de şu an Beşiktaş'ın elindeki en değerli isimlerden, en tecrübeli isimlerden bir tanesi ki Beşiktaş'ın savunması son haftalarda çok iyi gerçekten.
Tabii canım.
Yani orası da biraz toparlandı. Şimdi bu akşamki Beşiktaş'ın en önemli eksiği Josef'in olmaması yani. Biz şeye dönersek, kadro kalitelerine dönersek,
Hı.
Evet.
yani bir de şunu konuşmak lazım. Ben onu anlamadığım bir nokta var. Yani Önder Hoca'nın durumu. Ya Önder Hoca'nın durumunu konuşmayın ya. Niye Önder Hoca'nın durumu sürekli konuşuluyor? Yok kupaya endeksli mi değil mi? Ya almasın kupayı, ne olacak yani?
Nasıl konuşmayalım ya?
Yani Önder Hoca, Sergen Yalçın gitti. Adama dediler ki gel hocam sen şu takım başında dur dediler.
Vaziyet et dediler.
Vaziyeti ya, idare et dediler.
O da bence Torrent'ten de İsmail Kartal'dan da daha iyi performans sergiliyor.
O da tamam evet kupayı da aldı. Finalde kazandı.
Evet, Süper Kupayı da aldı Katar'da.
Sonuçta şu an Beşiktaş'ın ikincilik şansı devam ediyor mu? Ediyor. Yani bu takımı oyuncular bakıldığı zaman ya bize böyle idareten de bir teknik direktör getirmişler.
Evet.
Bizde bir havası da yok.
Yönetim teknik direktör arıyor Murat. Biz bir şey uydurmuyoruz.
Arıyor.
Yönetim teknik direktör arıyor.
Ya niye kupaya bağlı adamın durumu?
Kupaya bağlı derken şimdi şöyle aslında ben tam kendi
Daha önce de Süper Kupayı kazanıp
Ne abi ya
adıma
kazanmayacağına bağlıydı.
şimdi bir saniye Beşiktaş'ı ikinci yaptı.
konuşayım. Ben kendi adıma.
Kupayı alamazsa Türkiye Kupası ne olacak? Ya başarısız mı şimdi bu adam?
Yo, bence devam edilmeli. Bence Önder Karaveli bu şansı hak eden çok kaliteli, nitelikli, değer katan bir teknik adam. Bireysel performanslara değer kattığı kadar ben bir tek hani illa neyi eleştireceksem, yani bir şeyini eleştireceksem genç oyuncuları birden unuttu.
Birden. Yani mesela hani o biraz dikkat çekti. Yani Önder Hoca'yı hepimizin gözünde farklı kılan, naif kılan, özel kılan şeylerden birisi bireysel performanslarda ürettiği artış. İşte Ersin'den, Ghezzal'dan, Emirhan'a kadar.
Evet. Ghezzal kendine geldi ya.
Ama yani ben Serdar'ı, stoper Serdar'ı mesela Vida yoksa stoper Serdar'ı Ajax'ta Amsterdam'da izledik ya bu çocuğu. Sezonun en zor maçında Amsterdam'da deplasmanda izledik Şampiyonlar Ligi'nde. Yani Serdar'ı, Can Bozdoğan'ı ve Emirhan'ı daha çok görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle son birkaç maçta. Yani Önder Karaveli de üst düzey yarışmacı, teknik adam. Özellikle o Anadolu Ajansı'nda Şenol Güneş'in yaptığı yazılı açıklamada pro lisanslı bir altyapı hocasına emanet etti Beşiktaş yönetimi şeklinde bir ifade vardı. Hani o biraz hepimizde dikkat çekici bir şey olarak görülmüştü. Hatta onu takip eden lig maçının sonrasında Önder Karaveli Hoca da ben altyapı hocası olmakla gurur duyuyorum demişti. Sonrasında hani biraz daha böyle yarışmacı hoca tavrı, hani gence nazaran deneyimli, normal.
Ama bu normal değil mi? İnsanın doğasında olan bir şey değil mi?
Benim hep söylediğim şey, bence futbolcunun genci yaşlısı olmaz.
Yani adam başarılı olmak istiyor yani.
Bak bence futbolcunun genci yaşlısı olmaz. Bence Beşiktaş seviyesi, Fenerbahçe, Galatasaray milli takım seviyeleri zaten kazanacağın o an formda olan oyuncuyla oynadığın maçlardır ve deneyim de çok önemlidir.
Valla ben böyle
Ama Önder Hoca'nın çıkışı ve çıkış noktasıyla gelinen tavrının biraz çelişkili olduğunu düşünüyorum.
o geride kaldı canım. Ne gençliği ya şimdi? Beşiktaş'ın ikincilik şansı var. Kupada şansı var. Finale doğru yürüyor. Tabii ki elindeki en iyi oyuncuları oynatacak. Şimdi yani tamam gençleri oynatalım da yani gençlerin oynamayacağı zamanlar da olur.
Bunda haklısın. Yani ben bunda haklısın. Çelişmek pahasına sana bunu söylüyorum.
Ve hoca da şu anda kendi bu kadar kendi ekseninde dönen işte yok kupayı alırsa kalır, alamazsa kalmaz, şöyle olursa böyle olur.
Aynen.
Yani şimdi her maça böyle çıkılır mı ya? Sen kupayı alırsan böyle olacak. Burada yenilirsen böyle olacak. Burada olursan böyle olacak. Bırakın. Bir rahat bırakın yani.
Yok, çok saygı duyuyorum ve özünde de haklısın bence.
Peki. Bir virgül koyalım.